Merhaba, benim adım Nefise Demirtaş. Ahmet Paşa Okulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Öğretmenimin adı Seda Çölkuşu. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kambur saman içinde bir nine varmış. Bu nine evin önünü süpürürken bir tane baklacık bulmuş. Ben bu baklacığı ne yapsam? Yesem karnım doymaz. E, ek, ekmek yapsam olmaz. En iyisi ben bu baklacıyı ekeyim. Nine ekmiş bu baklacıyı. Baklacık hızla büyümüş, büyümüş, büyümüş. Sonra ta bulutlara kadar çıkmış. Bir bakmışlar ki bu bulutlar bulutlarla sohbet ediyor. Nine sepetini alıp en iyisi ben birazcık bakla toplayayım. Nine çıkmış, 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 bakla yok. Çıkmış, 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 bakla yok. En son bulutlara çıkma, kadar çıkmış. Orada iki tane keçi görmüş. Nineye sormuşlar. Ben yazım. Öbürü söz almış. Ben de kışım. Hangimiz iyiyiz diye sormuşlar. Nine cevap vermiş. Yaz olmasa üşürüz kalırız. Kış olmasa çiçeklerimiz büyümez, yağmurlar yağmaz, karlar yağmaz demiş. Keçiler nineye iki tane kese vermişler. Nine demişler ki bunun kimsenin olmadığı, kimsenin görmediği bir yerde aç demişler. Nine evine gitmiş. Orada açmış. Nine o kadar çok sevinmiş ki birinden altın birinden gümüş. Nine o kadar çok sevinmiş ki çok çok mutlu olmuş. Bunu duyan cimri komşusu nineye gitmiş. Nineye sormuş ki ben de bakla ağacına çıkabilir miyim demiş. Nine tamam olur demiş. Cimri komşu çıkmış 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 bakla yok, çıkmış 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 bakla yok. En son o da bulutlara kadar çıkmış. İki tane keçi görmüş. Bu keçilerden biri yaz, biri de kışmış. Ben kışım, ben de yazım. Hangimiz daha iyiyiz? İkinizi de sevmiyorum. Birinde çok sıcak olur, birinde de çok soğuk. İkiniz de hiç güzel değilsiniz demiş. Keçiler nineye verdikleri gibi ona da iki tane kese vermişler.
Bu keseleri kimsenin ama kimsenin olma- görmediği bir yerde aç demişler. Cimri komşu evinin fırınına gitmiş. Orada bütün delikleri, bütün camları, kapıları, her şeyi örtmüş, kilitlemiş. Ne varsa kapatmış. Sonra keseleri açmış. Ama ne görsün? Birinden fare, birinden böcek. Cimri komşu o kadar çok korkmuş ki o kadar çok. Zor zoruna kapıyı itip açmış. Delik de bulamamış zaten. Sonra zor zoruna kapıyı itip açmış. Sonra iyice uzaklara kaçmış. Bir daha onu duyan, gören olmamış.